Şu an sezonumuz açıldı. Evet, yoğunluk biraz fazla. Yani düğün sezonu haliyle evlenecek çiftler sabırsızlıkla tatlı alışverişler yapıyorlar. Mutlular. Gözlerinden okunuyor mutluluklar. Tabii maliyet konusunda biraz sıkıntılılar ama bazıları o mutluluğu maliyeti de kapatıyor mutlu olmaları. Yeni evleneceklere hediyelik konusunda, çiçek konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu an ekonomi durumdan dolayı biraz insanlarda maliyeti ne kadar düşük olursa o kadar onlar için daha iyi oluyor. O yüzden de canlı çiçekten ziyade yapay çiçeklerde alım fazlalaştı şu an. Biz de elimizden geldiği kadar çiftlerimizin yanında olmaya gayret gösteriyoruz. Maliyetini biraz daha düşürüyoruz. Genelde gül, beyaz gül, kırmızı gül, şakayık, açmamış tomurcuk güller. Bunlar daha çok rekabet görüyor. Daha çok kırmızı, beyaz ve şakayık, renkli şakayıklar daha çok tercih ediliyor. Fiyatlarımız şu an 850 TL'den başlıyor. Elimizden geldiği kadar tabii biraz daha uygun tutmaya çalışıyoruz. 41 güllü olanları 1000 TL'den şu anda satışta. Çünkü o karşı tarafları da düşünüyoruz biraz, evlenenleri. Biz biraz da çiftlere de yardımcı olalım diyoruz. Biraz ortamdaki şu an ekonomiden dolayı da biraz daha fiyatı ortalarda tutmaya çalışıyoruz. Evlenecek yeni çiftlere de mutluluklar diliyoruz.